Herkese selam. Yapay zeka dünyasında yine akıl almaz, baş döndürücü bir haftayı geride bıraktık. İnanın size anlatacak o kadar çok şey var ki, hazırsanız bu haftanın en bomba gelişmelerine hep birlikte dalalım. İşte bu cümle bu haftayı tek kelimeyle özetliyor. Gelişmeler o kadar hızlı, o kadar peş peşe geldi ki en iyi model hangisi diye baktığımız listeler neredeyse her gün değişti. Bu da ne kadar büyük, ne kadar köklü yeniliklerin kapıda olduğunun en net işareti aslında. Peki, bu haftaki yol haritamızda neler var? Önce devlerin kıyasıya model savaşlarına bakacağız. Ardından yapay zekanın bizim üç boyutlu dünyamızı nasıl görmeye başladığını inceleyeceğiz. Sonra yaratıcı araçların nasıl herkesin kullanımına açıldığına değineceğiz ve en sonunda da tüm bunların anlamı ne sorusuna cevap arayacağız. Ve işte ilk durağımız. Bu hafta yapay zeka dünyasının devleri arasında kelimenin tam anlamıyla bir gövde gösterisine şahit olduk. Herkes en iyi olmak için elindeki en güçlü kartları bir bir masaya sürdü. Haftayı başlatan hamle xAI'dan geldi. Grok 4.1 modeliyle kullanıcıların modelleri bilmeden oyladığı o meşhur LM Arena'da bir anda zirveye çıktılar ve adeta yeni kral benim dediler. Ama tahta kalış süreleri pek de uzun olmadı.
Evet, yanlış duymadınız. Sadece bir gün sonra Google sahneye öyle bir modelle çıktı ki Gemini 3 ile resmen ortalığı kasıp kavurdu. Bu yeni model o kadar güçlü ki metinden görsele aklınıza gelebilecek neredeyse her alanda tüm rakiplerini sollayıp zirveye tek başına oturdu.
Gemini 3'ün görsel yeteneklerinin ne kadar çılgın bir seviyede olduğunu anlamak için şu örnek yeterli. Düşünün, bir fotoğrafın nerede çekildiğini tahmin etme oyununda bu işi profesyonel olarak yapan, yani hayatını bundan kazanan insanlardan bile daha iyi. Bu, yapay zekanın dünyayı bizden daha farklı, belki de daha detaylı algılamaya başladığını gösteriyor. Şimdi gelelim bu ilginç tabloya. Burada ajansal kodlama diye bir şey görüyoruz. Nedir bu ajansal kodlama? Çok basitçe şöyle anlatayım. Yapay zekaya bana bir e-ticaret sitesi kur gibi karmaşık büyük bir görev veriyorsunuz. O da bunu kendi kendine planlıyor, adımlara bölüyor ve bir insan gibi otonom olarak tamamlıyor. Yani geleceğin yazılım geliştirme şekli bu olabilir. Gördüğünüz gibi Google bu alanda da çok iddialı ama zirvede sürpriz bir isim var. Google'ın bu hamlesine OpenAI'nin cevabı çok gecikmedi. Büyük bir lansman yapmadan sessiz sedasız bir şekilde GPT 5.1 Codex Max'i yayınladılar. Bu model özellikle saatler süren karmaşık kodlama işlerini kendi başına yapabilen özel bir canavar ve bu zorlu alanda liderliği anında ele geçirdi. Tamam, model savaşları bir yana şimdi çok daha heyecan verici bir konuya geçiyoruz. Yapay zekanın sadece fotoğraflara bakmayı değil, bizim yaşadığımız üç boyutlu dünyayı anlamasını ve hatta yeniden yaratmasını konuşacağız. Bu robotikten arttırılmış gerçekliğe her alanda oyunun kurallarını yeniden yazacak bir gelişme. Bu alandaki ilk devrimsel yenilik Depth Anything 3.
Bu teknoloji ne yapıyor? Şunu yapıyor. Telefonunuzla odanızda kısa bir video çekiyorsunuz ve o anında odanızın 3 boyutlu bir haritasını çıkarıyor. Ve en inanılmaz kısmı ne biliyor musunuz? Video ne kadar hareketli, ne kadar kaotik olursa olsun bunu kusursuza yakın bir şekilde başarıyor.
Aradaki farkı görmek için bu karşılaştırmaya bakmak yeterli. Eskiden bu işler hem yavaştı hem de sonuçlar pek de doğru değildi. Ama Depth Anything 3 ile hem çok daha hızlı hem çok daha geniş alanları tarayabiliyor hem de oluşturduğu 3 boyutlu modelin doğruluğu inanılmaz yüksek. Bu resmen bir nesil atlaması demek.
3 boyutlu dünyada bir başka dev oyuncu da Meta. Onların çıkardığı SAM 3D aracı ise işi inanılmaz basitleştiriyor. Bir fotoğrafta bir nesne mi beğendiniz? Üstüne tıklıyorsunuz ve saniyeler içinde o nesnenin 3 boyutlu modelini size veriyor. İşte bu kadar basit.
Peki SAM 3D'yi bu kadar özel yapan ne? Birincisi, özellikle insan vücudu gibi karmaşık şekilleri modellemede inanılmaz başarılı. İkincisi, yapılan testlerde rakiplerine fark atıyor. Ve belki de en önemlisi, açık kaynaklı. Yani isteyen herkes indirip kendi bilgisayarında bu teknolojiyi kullanabilir ve geliştirebilir.
İşte bu açık kaynak meselesi bizi haftanın en önemli trendine getiriyor. Demokratikleşme. Eskiden sadece milyonlarca doları olan büyük şirketlerin kullanabildiği bu güçlü yapay zeka araçları şimdi hepimizin erişimine açılıyor. Bu tüm geliştirici topluluğu için gerçekten de oyunun kurallarını değiştiren bir şey.
Bu trendin en somut örneklerinden biri Tencent'in çıkardığı Hunyan Video 1.5. Bu model hem bilgisayarınızda çok az yer kaplıyor, yani oldukça hafif, hem de ürettiği videoların kalitesi o kadar yüksek ki açık kaynak video dünyasında çıtayı bambaşka bir seviyeye taşıyor.
Modelin ne kadar yetenekli olduğunu şu basit komutla görebilirsiniz. Bir el tarafından yavaşça ezilen bir kola kutusu. Bakın, model sadece kelimeleri anlayıp bir resim çizmiyor. Ezilme eyleminin fiziğini, metalin nasıl büküleceğini anlıyor ve bunu videoya döküyor. Bu inanılmaz bir anlama seviyesi.
Tabii lafla peynir gemisi yürümez, rakamlara bakalım. Bu grafik insanlara iki farklı modelin videosu gösterildiğinde hangisini tercih ettiklerini gösteriyor. Sonuç ortada. Hunyuan Video en dişli rakibine karşı %17'den fazla bir farkla kazanıyor. Bu da onun artık alanındaki yeni lider olduğunun bir kanıtı.
Açık kaynak dünyasından gelen bir diğer bomba da Dr. Tulu. Bu modelin en şaşırtıcı yanı boyutu. Sadece 8 milyar parametre, yani devasa modellere göre ufacık kalıyor. Ama bu küçük boyutuna rağmen çok karmaşık araştırmaları yürütebilen inanılmaz yetenekli bir ajan.
Peki Dr. Tulu nasıl çalışıyor? Aslında çok akıllıca. Ona bir araştırma konusu verdiğinizde önce oturup bir plan yapıyor. Sonra internette arama yapmak, veri toplamak gibi araçları kullanarak bu planı adım adım uyguluyor. En sonunda da bulduğu bütün bilgileri harmanlayıp size anlamlı bir cevap olarak sunuyor. Bu kadar küçük bir modelin bu kadar organize çalışabilmesi gerçekten de muazzam.
Peki bütün bu lansmanlar, rekorlar, yeni modeller, şöyle bir geri çekilip büyük resme baktığımızda tüm bunlar bize ne anlatıyor? Bu inanılmaz yoğun haftadan çıkarmamız gereken ana dersler ne?
Haftayı aslında 3 ana başlıkta özetleyebiliriz. Birincisi, en tepeye çıkma yarışı, yani o silahlanma yarışı hiç olmadığı kadar kızıştı. İkincisi, yapay zeka artık düz fotoğrafların ötesine geçip üç boyutlu dünyamızı kavramaya başladı. Ve üçüncüsü, en güçlü ve havalı araçlar bile artık herkesin elinin altında. Ve işte bu haftanın en can alıcı noktası da bu. Asıl mesele sadece daha büyük, daha güçlü modeller yapmak değil. Asıl mesele, yapay zekayı dünyayı bizim gibi algılayan, daha yaratıcı işler yapabilen ve en önemlisi teknolojinin gücünü birkaç şirketin tekelinden alıp hepimizin eline veren bir noktaya getirmek. Bu bölümü de aklımızda bu soruyla bitirelim. Eğer bir haftada bunlar oluyorsa, bir sonraki hafta, bir sonraki ay bizi nelerin beklediğini hayal etmek bile gerçekten güç. Cevapları hep birlikte takipte kalarak göreceğiz. Dinlediğiniz için teşekkürler.